Oğul ben yatayım hadi Mehveş.
Hı?
Ben yatayım.
Aslancığım yatıyor musun hayatım?
Yatayım, gece gece yedirdim bunları bize.
İyi geceler.
İyi geceler babacığım.
Kızım kalksana.
Hayatım sana iyi geceler.
Dedim ki sana iyi geceler ya. Of. Mehveş. Mehveş.
Ne oluyor be?
Ne oldu?
O leblebiler ne diyorum?
Bilmiyorum.
Güzel ye, yemesini bile bilmiyorsun.
Hı hı. Ben yatıyorum. Sen otur seyret. Devam devam. Ben yatıyorum.
Hayatım ne diyorsun? Anlamıyorum.
Düz duvara tırmanıyorum bak.
Aslan.
Ay susun be! Film seyrediyoruz.
E tamam anneciğim ya. Kızma. Ne dedi kız?
Dinleseydin.
Kızlar. Hı.
Kız haklı abicim. Kim ne yapsın bizim gibi zavallıyı ya?
Kendi adına konuş arkadaşım.
Yere git. Sanki senin durumun benden daha farklı. Sen benden daha zavallının tekisin lan. Hatta daha fenasın lan. Benim evimde kalıyorsun oğlum.
Yalnız bu konuyla ilgili bir enter girmezsen sevineceğim.
Lan oğlum yürü git. Ben ne diyeyim, sen ne deyin ya?
Bana söyle Beşer, ben dinliyorum abiciğim.
Ha, Gayip abi, bizim acilen zengin olmamız lazım. Yoksa bir ömür bu kızla geçmez vallahi billahi.
Gayip abi mi?
Ha?
Ne diyor?
Şu fok balığı sussun diyor, biraz kafa dinleyeceğim diyor.
Ha, sustu de, sustu de, sustu de.
Ha, Gayip abi sustu, Tapir artık yaramazlık yapmayacak. Öyle değil mi lan?
Ha, hiç yaramızda yok yani, yok ya öyle bir şey yok yok.
Yazık lan, korkutma çocukcağızı.
Ha Gayip abi, ne diyorsun bizim bu zengin olma işimize?
Süper fikir. Parayı buldunuz mu?
Parayı mı? İşte bir tek o sorunumuz var. Bize çok para lazım Gayip abi, kurban olayım bize bir yol, yöntem bir şey göster ya.
Çevirin bir tezgah olsun bitsin be oğlum.
Tezgah derken?
Ne bileyim, mesela bu tapir aptalının kamerası var. Sende de bir sürü hayvan var. E'si çekin bir belgesel, salın internet ortamına. Birkaç milyon kişi tıkladığı an zenginsiniz zaten.
He, anladım.
Lan sabahtan beri ne konuşuyorsunuz oğlum? Çok merak ettim, çatlayacağım lan, ne konuşuyorsunuz?
Hayvan!
Hayvan mı?
Şey diyor, bir belgesel çekin köşeyi dönersiniz diyor.
Heh, Gayip Bey ben de onu söylüyorum. Çok uzun zamandır da bu plan içindeyim yani. 2 milyon tıklasa yeter. Vallahi yeter.
Aa vallahi birbirinizi buldunuz ha Gayip abi. Bundan sonra var ya bütün muhabbeti sen tapirle yap. Ben de bu arada dinlenmiş olurum. Nasıl fikir ama?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.